Merhaba arkadaşlar. Bugün ben tarhana yapacağım. Tarhanamın e, yapılışını size aşama aşama göstereceğim. E, kapya biber, soğan, yeşil biber, salça, yoğurt, nohut hepsini içine kattım. Yoğururken size göstereceğim. Şimdi tarhanamın doğradığım şeklini size göstermek istiyorum arkadaşlar. Tarhanam burada, malzemeleri. Malzemeleri içinde arkadaşlar hepsi doğradım. Soğanı, kapya biberi, yeşil biberi, acı seven cin biber, domates, en son yoğurdunu ve nohudunu blenderdan geçirdim. Onları yoğururken size göstereceğim arkadaşlar. Şimdi ben bunu ocağa alıp gideceğim. Ocakta kaynatacağım. O zaman görüşürüz arkadaşlar. Ocağıma koydum. Bunları haşlayacağım. Haşladıktan sonra buluşuruz. Arkadaşlar tarhanamın malzemeleri burada.
Ne kadar malzeme gidiyor onları size sırayla sayacağım. iki kilo kapya biber. üç kilo da koyabilirsiniz arkadaşlar. Benimki üç kiloydu. Malzemeye göre un giriyor zaten. üç kilo kapya biber, iki kilo domates, iki kilo kuru soğan, bir kilo kuru nohut haşlanmış tabii ki rondoda ya da blenderda çekilmiş olarak. Yarım kilo yeşil biber, maydanoz, nane, bunlar sizin tercihleriniz. Pişince de kışın atabilirsiniz üzerine yağla birlikte. Bunlar arkadaşlar tarhananın malzemeleri. Bir kilo yoğurt. Unutmayın bu arada. Malzemelerimiz burada. Şimdi rondoya vuracağım. Aldığı kadar unla yoğurup kaldıracağım arkadaşlar. Yoğurmaya başlıyoruz arkadaşlar. Bütün malzemeleri var arkadaşlar. Tek nanesi yok. Ya da dereotu işte. Onları ben üzerinde temin edince hamurun içine katacağım arkadaşlar. Aldığı kadar un. Bu kabardıkça her gün yoğuracağız. Her gün yoğurmak, yani yoğurmak gerekiyor. Değilse taşar. yirmi bir gün bekleteceğiz arkadaşlar. Bunu unuttum söylemeyi. Tam üç hafta. İnşallah videolarımı beğenirsiniz. Abone olmayı unutmazsınız. Ne çok sert ne çok yumuşak. İyice karıştırdık. Hamurumuz oldu arkadaşlar. Çok da güzel oldu. Ağzını kapatıp bekleteceğiz bunu tam yirmi bir gün. Ama yirmi bir gün e, bunu yoğurmak gerekiyor. Hamur tamamen çöküp e, kendi başına iyice çökecek. Çürüme halinde olacak. Ondan sonra e, tertemiz böyle örtülerin üzerine sofra bezi olur, çarşaf olur, temiz bezlerin üzerinde e, bunları kaşıkla dökeceğiz. Onları hep sizle paylaşacağım arkadaşlar. Aşama aşama göstermeyi düşünüyorum. E, bugün eşim dışarıda çalışıyor. Ben de bugün bir yere gitmedim. Evdeydim. Dışarıda çalışıyor. Ona şimdi çay yaptım. E, beraber içeceğiz. Eşim dışarıda çalışıyor. Bu tarafta salçalıklarım var balkonda. Şimdi şu asmanın altında içeceğiz. Akşamın serinliği oldu. Şimdi çay keyfi. Eşim burada çalışıyor. Hadi gel çay içelim.
Ne yapıyordun kocacığım? A T V miydi?
A T V yapıyor.
Parçaları birleştirip kendi icat ediyor arkadaşlar.
Dört tekerli motosiklet. A T V bir anlamda.
A T V'ymiş yani. Avlumuzu görün arkadaşlar. Oyuncağını buldu. Malzemeleri dolu. İşten gelince her gün saat beşten sonra çalışıyor burada.
Hayırlı akşamlar.
<laughs> Hadi gel.
Hazır mı?
Hazır hazır. Toplamıştım sabah. Şimdi görünmüyorlar pek. Bakın azıcık fasulyeden bir sürü buzdolabına kışlık attım. Biraz da bu tarafta kurudu. Güllerimiz. Ee, anlat kocacığım. Yoruldun mu?
Çay yok da çaylar içelim artık.
Tamam.
Çayın hazır herhalde.
Ee, anlat bakalım kocacığım. Yoruldun mu?
Yoruldum ya.
Kaç gün uğraşacaksın daha böyle? Bir ay, bir ay sürer mi?
Acelesi, acelesi yok. Yavaş yavaş. Çünkü e, bazı sanayide yapılacak parçalar var. Sanayide yapıldığı için e, evde yapılan işler toplama işi. Onun işimizi engelliyor.
Yani bu işi başaracaksın.
Başaracağım Allah'ın izniyle. Başaracağım, daha büyük e, motorlar yapmayı düşünüyorum.
E, bu işin üretimine de geçelim. O kadar abartmayalım da sen bu motoru bir hallet.
Üretim değil. Ben büyük motorla büyük e, süratli yapması için yapacağım. Bu ufak motorlar.
E, hobi olarak çalışıyor.
Ha, hobi bu. Bu ticaret amaçlı değil. Ufak tefek cumartesi pazar günleri bir de virüsten dolayı zaten dışarı çarşıya çıkmak yok. Ben evimde, kapımın önünde.
Bahçemizde uğraşıyor.
Bahçede, bahçemde Şükran Hanım size göstermiştir herhalde. Hem bahçeyle hem böyle e, artık bahçeler zamanı geçiyor. Onlarla Şükran Hanım uğraşıyor.
Onları beller, toplar, eker. Ben de toplarım.
Seni, seni Allah izin verirse bahçede çok güzel bir şekilde.
Yapmaya çalışacağız.
Bizde durumlar böyle arkadaşlar. Üzümlerimiz olmadı bu sene.
Üzümlerimiz bazı yerler güzel ama bazı yerlerde olmamış. Sonradan büyümeye yaptık. İlacın değmediği yerler çok güzel.
Geç attık ilacı, geç.
Ee, bir daha ilaç kullanmayacağım. İlaç kullanmadığımızda ilaç kullanmayacağım.
İlacı erken atacağım.
Mesela bazı yerlerde çok güzel üzümler var.
Bu da bizim komşumuz.
Komşumuz, teyzemizin çocuğu Adem Yelken.
Hello. Bitti. Aynen.
Ayakkabı işleriyle uğraşır. Bu benim ilk, bunu pek motor ufak olduğu için bunu e, tekrar bozdum. Yeni oyuncağım diyeyim artık size.
Adem bardak getirelim de çay iç.
Yo, yeni içtik bizi. Onları yolcu ettim, yeni içtik.
Motoru büyüttüm. Onun motoru ufaktı.
Bir oruç tutarız.
Kız sonra
Arka amortisörler. Şimdi az önce bu şunlarla uğraştım, yaptım.
Eee bizi.
Arka bağlantıları,
Yok onu bakmadım daha. Alırsın
Ya yeni videom arkamı falan beklemiş etrafı.
tekeri, freni. Ee, bunu bozuyorum. Bunu tekrar oraya aktarıyorum ona.
Kendimi tanıt.
Tekerleri. Bu kompresör arkadaşlar. Bunu da kendim yaptım.
Bak Nurten'e söyle, bu da lütfen abone olsun.
Buzdolabı motorundan.
Abone, onlar da abone herhalde.
Ha?
Abone abone.
Buzdolabı motorundan bir kompresör yaptım. <laughs> Bay bay yap. Ay maşallah.
Ben kaçar.
Burada bir üzüm gördüm. Çok hoşuma gitti ama nerede olduğunu bilsem. Kapatmış kendi kendini sanki. Bunlar da çok güzel ama çok daha ekşi.
Bunlar benim.
Arkadaşlar, ben bu asma tam buradaydı. Buradaydı. Buradan şöyle yatırdım. Buraya geldim. Burada e, girişi daralttığı için tekrar bu tarafa döndüm geldim. Ta buraya yatırdım. Ondan sonra maşallah attı kendini artık asma. Bu sene e, bayağı bir uzadı. Kısaydı.
Gel çayımızı içelim gel. Çayımız soğudu.
Hanım beni çaya davet ediyor. Çayımızı içelim. Çaylarımız hakikaten kaldı. Daha olmamış.
Allah bereket versin. Olan olduğu kadar.
Öbür tarafa mal mı götürüyoruz? Şükür hamdolsun.
Bizde durumlar böyle. Yalnızız ikimiz. Kimsemiz yok. Çocuklarımız hep e, gurbette. Kızlarım okuyor Ankara'da. Oğlum Eskişehir'de evli çalışıyor. Biz ikimiz karı koca baş başayız böyle.
Evet. Herkes işinin, görevinin icabı, ekmeğinin peşinde. Ee, tabii evlatların olmadan yemek içmek insana ağır geliyor, dokunuyor artık.
Çayımızı içtik. Saat sekiz buçuk oldu. Hala çalışıyor. Kanalımda kalın. Abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.